Bandır bandır ye beni bak.
Bugün ne yapıyoruz?
Sürpriz. Nasıl sürpriz biliyor musun? Ondan sonra ne yedim diyeceksin. Ben ne diyeceğim ki sana? Bandır bandır ye beni.
Kapya mı?
Ne kapyası Karahisarlı kardeşim. Beni sinirlendirme ha kapya diye. Karahisarlı bu, Karahisarlı. Havada yakalarım. Uçanı kaçanı yakalarım. Hazır sıcak ezmemiz. Zeytinyağı.
Nerenin?
Kendim çektirdim kardeşim. Nerenin var mı ya? Geldi bile, geldi bile. Bir soğan salatası yapacağım o dürümlerin içerisine. Sumak geliyor. Al acılı olsun. Memleket yanıyor, memleket. Yörük yaylalarından Toros tereyağı. Çıtır çıtır. Allah Allah. Ateş gibi, ateş gibi, ateş gibi. Bakayım mı tadına? Ben bir bakayım ya. Allah Allah. Bak böyle bandırıyorsun, bandırıyorsun. Bandır bandır ye beni. Adana'ya gel, kebabımı ye. Bandır bandır ye beni.